Hepinize merhaba PUBG Mobile severler. Gündemden derlediğimiz haberlerle birlikteyiz. Bültenimize Yıldızlar Ligi ile başlayalım. Büyük bir heyecan fırtınasına sahne olan Yıldızlar Ligi toplam 3 hafta sonunda tamamlandı. Finallerde 208 puan toplayan Regnum Carya Bra Esports şampiyon olmayı başardı. Lig aşamasında Fireflux'ın 2 puan gerisinde kalan Regnum Carya Bra, finallerin ilk gününe de istediği gibi başlayamadı. İlk günü sadece 25 puan ile 11. sırada geçen takım, kalan 3 günde 183 puan toplayarak şampiyonluğa ulaşmayı başardı. Regnum Carya Bra Esports takım halinde muhteşem bir performansa imza atarken, Kisyu ve Sylas'ın bireysel performansları takımın itici gücü oldu. Kisyu finallerde topladığı 48 kill puanı ile finallerin en çok kill alan oyuncusu oldu. İkinci sırada yer alan ekibimiz ise S2G Esports oldu. Ligi istediği gibi kapatamayan S2G Esports, taraftarlarına finallerde bambaşka bir oyun izleterek şampiyonluğu kıl payı kaçırmış oldu. Geçtiğimiz sezonda Melisa Esports ile PMPL şampiyonluğu için kıyasıya çekişen Baykuşlar, averaj ile şampiyonluğu kaptırmıştı. Ligi şampiyon kapatan Fire Flux Esports ise finallerde istediği performansı gösteremedi ve dördüncülük ile yetinmek durumunda kaldı. Fire Flux bu performansa imza atarken Kecth lig ve finallerde topladığı 108 kill puanı ile birlikte Yıldızlar Ligi'nin genel MVP'si olmayı başardı. Yıldızlar Ligi'nin tamamlanmasının ardından pmsl slotu kazanan takımlar da belli oldu. Yıldızlar Ligi finallerinde partner takımlar haricinde iki ekip pmsl için slot alacaktı. Bu ekiplerden ilki olan Digital Athletics topladığı 186 puan ile ligi 3. sırada bitirerek pmsl oynamaya hak kazandı. Digital Athletics'in slot almasında en büyük paylardan birisi ise şüphesiz Scarface oldu. Topladığı 46 kill puanı ile takımın en çok kill alan oyuncusu olan Scarface, Yıldızlar Ligi'nin final MVP'si olmayı başardı. Slot hakkı kazanan bir diğer ekibimiz ise Melisa Esports oldu. Geçtiğimiz sezonun şampiyonu Melisa Esports'tan bu sezonda beklentiler oldukça fazlaydı. Kırcalı ve Tospik eklemesiyle birlikte gücünden bir şey kaybetmeyen ekipte, Kırcalı bireysel performansıyla öne çıkmayı başardı. Finallerin ilk gününe iyi bir başlangıç yapsalar da ikinci ve üçüncü günlerde ortalama bir oyun gösteren Melisa Esports, son gün açılarak pmsl slotu almaya hak kazandı. Böylece bölgemizi PMSL'de 7 takım temsil etmiş olacak. Bu takımlar ise şöyle oluştu: Fire Flux Esports, S2G Esports, Regnum Carya Bra Esports, Melisa Esports, Digital Athletics, Food Chaos Esports, İstanbul Wildcats Next Rüya.
Yıldızlar Ligi şampiyonluğunu belirlemişken TDM turnuvasının da şampiyonu belli oldu. TDM turnuvasında oldukça zorlu rakipleri eleyerek finale kadar gelen Zeus Esports kupayı almayı başardı. Önce Eagle Esports'u geçen Zeus, son 16'da Digital Athletics'i eledi. Çeyrek finalde ise Beşiktaş Espor'u eleyen Zeus, yarı finalde turnuvanın favori ekiplerinden Regnum Carya Esports'u eledi. Finalde ise yine favori ekiplerden olan S2G'yi eleyerek şampiyon olan ekip, ulaşılması zor bir başarıya imza atarak şampiyon oldu. Ligimizin yeni ekiplerinden olan Zeus Esports, ligde de oynadığı oyun ile beğenileri toplamıştı. Finallerin en çok oyun kazanan takımı da olan Zeus Esports, genç yetenekleriyle birlikte lige renk katan ekiplerden birisi olmayı başardı. Videomuza devam etmeden önce oyun deneyiminizi en üst seviyeye taşıyacak olan behavestore.com'dan bahsetmek istiyorum. Profesyonellerin tercihi Behave Store ürünlerini sipariş etmek için hemen behavestore.com adresine giriş yapıp siparişinizi oluşturabilirsiniz. Ayrıca sepette PMG indirim koduyla ilk 100 kişiye %10 indirimi de kaçırmayın. Keyifli seyirler. PMSL'e katılacak partner takımlar açıklandı. Buna göre pmsl EMEA'ya ekiplerimiz dışında Team Falcon, Gaimin Gladiator, Navi, Nigma Galaxy, Power Esports ve Twisted Mind katılacak. Bununla birlikte pmsl Avrupa elemelerinde ilk iki sırayı alan SPG ve Team Spirit pmsl oynamaya hak kazandı. Diğer bölge olan Orta Doğu ve Afrika bölgesinden ise Black Cobra, Brute Force ve Conqueror Esports pmsl oynamaya hak kazandı. Böylece PMSL'e katılacak olan 18 takım belirlenmiş oldu. İlerleyen günlerde iki takımın daha partner olarak açıklanması bekleniyor. PMSL'in başlayacağı tarih ile ilgili bilgiler henüz açıklanmadı ancak turnuvanın PMGO'nun hemen ardından başlaması bekleniyor. PUBG Mobile Esports resmi sayfası sezon ortası turnuvası olan PMWC'yi açıkladı. Riyad'da düzenlenecek olan turnuvanın ödül havuzu 3 milyon dolar olarak belirlendi. Turnuva 3 aşamadan oluşacak. İlk aşama olan grup aşamasında 24 takım kıyasıya mücadele edecek ve ilk 12 sırayı alan takımlar doğrudan ana turnuvaya katılmaya hak kazanacak. Son 12 takım ise son şans aşamasında mücadele edecek. Son şans aşamasındaki 12 takıma PMSL'de 5. sırayı alan 4 takım da katılacak ve son şans aşaması 16 takım ile oynanacak. Son şans aşamasının ilk 4 takımı ise ana turnuvaya katılmaya hak kazanacak. PUBG Mobile Esports turnuvaya katılacak olan bölgelerin slotlarını da açıkladı. Buna göre PMSL EMEA'dan 5 takım turnuvaya katılmaya hak kazanacak. Ayrıca PMGO'da şampiyon olacak takımın bölgesinden de ekstra bir takım yollanacağı için PMGO şampiyonluğunun değeri bir kat daha artmış durumda. S2G Esports kuruluşunun 3. yılını YouTube sayfasından paylaştığı bir video ile kutladı. Takvim yaprakları 2021 Mart'ı gösterirken kurulan S2G Esports, PMPL Türkiye Ligi'nde 5. sırayı alarak PMGC'ye gitmeye hak kazanmıştı. PMGC 2021'de Türkiye tarihinin en iyi başarısını göstererek turnuvayı 4. sırada kapatan S2G Esports, bir sonraki sene gözünü şampiyonluğa dikmişti.
2022 sezonunu PMPL Türkiye'de şampiyon olarak kapatarak PMGC'ye katılan S2G, Endonezya'nın başkenti Jakarta'da düzenlenen turnuvanın şampiyonu olarak Türkiye espor tarihinin en büyük başarılarından birisine imza atmayı başardı. 2023 yılında ülkemizin ev sahipliğini yaptığı PMGC'ye direkt davetli olan S2G, bu turnuvayı istediği gibi kapatamasa da PMGC'yi yeniden kazanmanın planlarını yapıyor. Kurulduğu günden beri sadece PUBG Mobile tarafında değil, diğer espor branşlarında da adından sıkça söz ettiren S2G Esports, Türkiye espor tarihine adını altın harflerle yazdırmış durumda. Papara Supermassive'in bu seneki kadrosunda yer alan Muemka ve Closer takım tekliflerine açık olduklarını bildirdi. Yıldızlar Ligi'nin başlamasına çok az bir süre kalan kurulan Papara Supermassive kadrosu, Lats, Sevian, Closer ve Muemka'dan oluşuyordu. Takım ligi 16. sırada kapatarak finallere gitmeye hak kazandı. Finallerde ise 15. sırayı alan Papara Supermassive, pmsl hayallerine veda etmiş oldu. Yargıç Tony, PMG News'e özel açıklamalarda bulundu. Yıldızlar Ligi'nden beklentilerini sorduğumuz deneyimli caster, beklentisinin sezon öncesinde daha az olduğunu, ancak rekabetle birlikte beklentilerin karşılandığını ifade etti. Gözüne çarpan genç yetenekler konusunda ise Gabri, Naiko ve Marso'yu işaret eden Yargıç Tony, Bose Esports'un takım halinde komple bir yetenek olduğunu ifade etti. Bu yıl bölgemizde ilk kez düzenlenecek olan pmsl için ise ülkemizden en hazır takımların RCB ve S2G olduğunu ifade etti. Buraya kadar izlediyseniz videoyu beğenip kanala abone olursanız sevinirim. Ayrıca yorum yaparsanız da bize destek olmuş olursunuz. Hepinize iyi günler, sağlıcakla kalın.